Bir göç hikayesi aslında sizinkisi. Çok ilginç gerçekten. Çok güzel bir hikaye. Şimdi Kanada'da Hristiyan bir ailede doğdunuz.
Evet, doğru. Hı hı.
Daha sonra Müslüman oldunuz. Sizden dinleyelim. Nasıl oldu? Nasıl tanıştınız İslamiyet'le?
Ya, yani aslında din değiştirmeye, Müslüman olmaya hiçbir niyetim yoktu. Ben üniversitedeyken Müslüman oldum. Ve üniversitede işaret dil tercümanlık okuyordum ve dil bilimi.
Ne güzel. Çok güzel bir bölüm.
E, evet.
Dün de o bölümden mezun Neslihan Hanım'ı konuk almıştık. O işi yapıyor.
Ha, evet.
Çok güzel bir bölüm.
Ya abim engelli olduğu için yani tam hayatımda engelli arkadaşlarımızla büyüdüm. O zaman küçük yaştan beri işareti çok öğrenmek istedim, çok beğendim falan da o zaman karar verdim işaret dili tercümanlık falan da okurum. Ama tercümanlık okurken ya bizim hocamız her zaman öyle dedi. Yani her yerde tercümanlık olabilir. Mesela bir günde okulda, bir gün.